Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşülecek mi? Böyle bir randevu talebi ya da temas sağlandı mı?
Ya şöyle bir durum var orada, yorum bu da tabii ki. Şu anda aslında AKP ile görüşüldü. AKP'nin Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı aynı zamanda. Böyle bir paradoks da var burada.
Evet.
Ülkemizin maalesef bir rejim açısından böyle bir durum var. Cumhurbaşkanı herkesi temsil ettiği için kendisince farklı bir yerde durmak gibi bir eğilim içerisinde olduğu yorumu yapılıyor. Bilgisi demeyeyim, yorumu yapılıyor. Dolayısıyla başkan yardımcılarıyla mecliste görüşmeyi planlamış ve yapılmış oldu. Önümüzdeki dönemde bu görüşme yapılabilir mi, yapılmaz mı zaman gösterecek. Şu anda ben kesin bir şey diyemem. Doğru da olmaz söylemem.
Peki. Şimdi biliyorum mecliste konuşmanız var zamanınız ama son soru olarak şunu da sormadan edemeyeceğim. Siz de vurguladınız, eşit yurttaşlık tanımı bu süreç içinde dile getirilen başlıklardan biriydi ama böyle bir durum için anayasa değişikliği gerekiyor. Olası bir böyle anayasa değişikliği önünüze geldiğinde içinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın istediği görev uzatımı da yer alırsa, böyle torba teklifler oluyor ya, böyle bir anayasa değişikliğinde tutumunuz ne olur? Partiniz böyle bir hazırlık yaptı mı? Şu an için bir kırmızı çizginiz var mı?
Valla biz öncelikle 11 maddelik bir genelge yayınlamıştık parti olarak. Bu durum bizim açımızdan geçerlidir. Çünkü biz yol temizliği olmadan şu andaki mevcut hukuk sisteminin bile hayata geçirilmediği bir zeminde anayasa yapılabileceğine dair inancımız zayıftır. Eğer bütün partiler bu meseleyi bir yol temizliği çerçevesinde herkesin katıldığı demokratik bir ortam sağlanırsa pekala bizim için 12 Eylül Anayasası olarak devam eden, darbe anayasası olarak devam eden birçok maddesi değişmesine rağmen bu anayasayla bizim bu toplumu bir barış içerisinde sürdürme şansımız yoktur. Bir anayasaya ihtiyaç vardır bu bakımdan ama bunun koşulları şu anda mevcut değildir. Dolayısıyla biz Erdoğan'ın geleceğine tekabül edecek tatmin olmadığımız bir anayasanın hazırlanmasında, yapılmasında, desteklenmesinde olmayız. Ama bizim derdimiz daha çok Türkiye'nin gerçekten bahsettiğimiz gibi hukukuyla, demokrasisiyle, barışıyla, her şeyiyle yapılacak bir demokratik müzakere zemininin, özgürlükçü bir zeminin sağlanmasıdır. Başta basın olmak üzere herkesin rahat konuşamadığı bir yerde demokratik bir anayasa yapılması ihtimali çok zayıftır. Dolayısıyla bu sansürün, otosansürün çok egemen olduğu, her konuşanın neredeyse kime karşı nasıl duracağını tespit etmekte zorlandığı bir zemin içerisinde demokratik bir tartışma olmadığı bir yerde demokratik bir anayasa sağlanamaz diye düşünüyoruz. Bizim temel prensibimiz burası.